Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Assetto Corsa'nın trafik modu kurulumunu yapacağız. Öncelikle temiz bir kurulum olması için Steam'e girdik. Assetto Corsa'ya sağ tık özellikler yapıyoruz. Yerel dosyalara göz at dedik. Buradan Content, Tracks, buradan da SHUTO'yu buluyoruz önceden kurmuşsak. Bunu kaldıralım, temiz bir kurulum yapalım. Steam'i şu an kapatabiliriz. Sizlerle de temiz kurulum yapmak için Content Manager'ı da siliyorum ben. Ardından aşağıda verdiğim linkten Content Manager'ı indiriyoruz. Buraya geldikten sonra aşağı iniyoruz. İndik indik. Download Light versiyon. Bunu indiriyoruz. Direkt tıkladığımız gibi indi zaten. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şu ortadakini alıyoruz. Masa üstüne bırakıyoruz. Buraları kapatabiliriz. Ardından arkadaşlar aşağıda verdiğim sol dosyasını indirmek için linke giriyoruz. Uyarıyı kapatıyoruz. Dosyayı indirmek için giriş yapmak ya da hesap açmamız gerekiyor. Register diyelim. Burada bir fiyatlandırma çıkıyor karşımıza. Biraz daha aşağı inelim. Burada ücretsiz hesap açabiliyoruz. Here deyip. E, ardından isim, e-mail adresi, şifre, doğum tarihi ve burada basit bir şifreleme sistemi var. Örneğin burada web sitesinin altıncı e, harfini soruyor. Bakıyoruz. E burada. Büyük E harfini koyuyoruz. E, tıklayıp register diyoruz arkadaşlar. Böylece hesabımız oluşturuluyor. Sonra giriş yap diyoruz. Ben hemen giriş yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yaptım. Gördüğünüz üzere download tuşumuz çıktı. Tıklıyoruz. İndirmemiz başlıyor. iki dakika içinde hemen indirsin. Geri döneceğim. Evet, sol dosyamız indi. Klasörde göster dedik. Buraları direkt Content Manager açalım. Rar'ı direkt alıp Content Manager'ın içine bırakıyoruz. Ardından şurada bir ikon çıkacak ve install diyeceğiz. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu yüklendi. Şimdi trafikteki araçların kalitesini düşürerek F P S'imizi yükselteceğiz. Bunu isteyen arkadaşlar yapmayabilir ama oyun çok donar. Söyleyeyim. Aşağıdan verdiğim linke girelim. İndir diyelim. bir buçuk gigabayt indirme yapacak. Yine de indir diyelim. İndirimimiz başladı. İnince geri döneceğim. Evet, trafik araç paketimiz yüklendi. Content Manager'ın üstüne atalım yine. İndirmeye başlasın. Install diyoruz.
Evet, indirmemiz tamamlandı. Burayı kapatabiliriz. Şimdi Track Day'e gelelim. Burada gördüğünüz şunların hepsi zaten trafik modu. Ben şunları sileyim. Buradan artıya bastınız. Şu yanında ünlem olanların hepsi sonradan eklediğimiz trafik modu için araçlar. Bunların içi dizayn edilmemiş. Sadece dışı yapılmış. Yani F P S'inizi düşürmemesi için yapılmış. Şöyle buradan ekleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Ve ardından aşağıdan verdiğim linkten şu haritasını indiriyoruz. Yeni versiyonu sizde varsa indirmenize gerek yok. Buradan save diyoruz. İndirmemiz başladı. Evet, bitti. Tekrar Content Manager'ı açtık. <clears throat> Şuto'yu Content Manager'ın içine bırakıyoruz. İndirme burada başladı. Biraz bekliyoruz arkadaşlar, kurulumunu yapsın. Dosya biraz büyük olduğu için uzun sürecektir. Biraz bekleyelim. Ee, yüklememiz gerçekleşmek için hazır. Install diyoruz. Yükleme başlıyor. İndirmemiz tamamlandı. Aşağı alabiliriz. Kapatabiliriz Chrome'u. Tekrardan aşağıdan verdiğimiz linke giriyoruz. üç saniye bekleme uyarısı var. Bekleyelim. Dosyayı indir diyelim. İndirsin. Dosyamız indi. Şimdi Content Manager açalım. Chrome'a girelim. Bu dosyamızı Content Manager'a bırakalım. Ufak bir indirme yapsın. Install diyelim. Kurulumunu yapsın. Kurulumunu yaptı, tamamdır. Şimdi bir kapat aç yapalım arkadaşlar. Tam kurulumu sağlam olsun diye. Bir sıkıntıyla karşılaşmayalım. Şimdi bakalım gelmiş mi? Şurada Shuto'nun haritası var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Şırpa, Pa trafik. Şu baştakiler boş. Boş harita bunlar. Şu trafikli harita. Trafik modu kurulu olan. Şunlar boş. Şimdi siz bunu seçin. Buraya gelin. Ee, buradan Track Day'e gelin. Şimdi buradan istediğiniz kadar araç ekleyin. Araç eklerken çok abartmayalım. Çok abartırsak e, kasmaya sebep olacak. yirmi beşin üstüne çıktığımızda bilgisayarımız gerçekten zorlanmaya başlıyor. Maksimum yirmi beş olsun. Ben biraz araba ekleyeyim. Kaç tane oldu bakalım. on yedi. yirmiye tamamlayayım ben onu.
Şimdi e, bu yüzde kalsın. Bunu isterseniz biraz düşürebilirsiniz. Bu trafikteki araçların size çarpma oranı. Yani bunu düşürdüğünüzde trafikteki araçlar mesela sizi görünce duracak falan. Önüne geçerseniz. Şimdi go dedik ve oyun başlıyor. Evet arkadaşlar, trafik modumuz açıldı. Hemen oyunumuzu başlatalım. Şu an map'te de görebiliyorsunuz zaten trafik mod araçlarını. Şuradan biraz sesimi kısayım ben, oyunun sesini. Şimdi trafiğin olduğu yere doğru ben ilerleyeyim yavaş yavaş. Şu an direksiyon setini tam kuramadığım için pek oynayamıyorum ama yine ufak ufak gidelim. Gördüğünüz gibi karşı şeritten de arabalar geliyor, trafik akıyor. Evet. Hop. Ufak bir kazamızı yaptık. Evet, gördüğünüz gibi trafik başladı arkadaşlar. Eğer siz daha çok trafik istiyorsanız trafiği yirmi beşe kadar çıkartabilirsiniz. yirmi beşten sonra da arttırabilirsiniz fakat bu sefer bilgisayarınız kasabilir, deneyebilirsiniz. Bilgisayarınıza güveniyorsanız yapabilirsiniz. Kurulum buraya kadardı. Kurulum hakkında sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Kurulumu yapabildiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.